Herkese merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi kümes gezmeye devam ediyorum ve aynı kümesten devam ediyorum. Bir yan kümesteyim şu anda. Videoları her gün tek tek atacağım. Bugünkü tavuğumuzun rengi Red Blue Wyandotte arkadaşlar. Red Blue Wyandotte. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Red Blue Wyandotte çok güzel bir süs tavuğudur. Yani yumurta için çok kullanılmaz. Tabii pencil kadar yumurtlamıyor. Ama süs olarak maşallah şu görüntüyü bir görün. Yani her tavukçunun tavuğun kümesinde olması lazım. Red Blue, GSG, Splash çok güzel renkler arkadaşlar. Bu renkleri siz de edinin. Şu an arka tarafları tıraşlı. Nedeni döl verimini arttırmak için. Maşallah. Evet arkadaşlar aynı kümes ölçüleri de bunu da 6'ya 2. İlk de 2. Kolluklarda standart maşallah. Burada 3 yumurtamız. Şuraya bakalım bir de. Burada yok. Daha da erken. Daha yeni yumurtlayacaklardır. Şunu da bahsedeyim arkadaşlar. Tavuğunuz Red Blue, horozunuz da Red Blue'ysa alttan gelen yavruların olasılıklarını biraz anlatayım. %50 Red Blue, %25 Splash, %25 Gold gelecektir. Tabi %25 diyoruz ama öyle olmaz. Bir defa çok gold atar, bir defa çok splash atar, bu belli olmaz. Ama Red Blue tavuk splash horozunuz varsa yüzde yarı yarıya atıyor. Yani literatürde yarı yarıya da geçiyor ama mesela 10 yavrudan 6 splash 4 Red Blue olabilir. Bunu bilemeyiz. Maşallah. Evet, bunlar da aynı iki horoz yedekte aktarmalı bir şekilde kullanılıyor. Taze yem, günlük taze su ve nemsiz, rutubetsiz, havalandırmalı bir kafesteler. Işık tabii ki de önemli. Maşallah arkadaşlar. Galiba şu arkadaki tavuk tam şeye girmiyor. Standart. Standart şu veya şu telin dibindeki olabilir. Tam olarak bir fikrim yok. Evet. Bu ırkımız da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. İyi seyirler.